Ama bakın Özgür Özel'in gerçekten bir bipolar sorunu olduğuna inanıyorum. <clears throat> Neden inanıyorum onu da size söyleyeyim. Çünkü davranışsal biçimlerine baktığınızda bir gün önce diyor, hatırlarsınız ya daha yeni olaylarda biz tekrar yeni bir sayfa açacağız diyor. Ertesi gün bakıyorsunuz o sayfa sanki bir anda çamura batmış gibi bir şekilde <laughs> tekrar tepki veriyor. Ertesi gün bir bakıyoruz başka bir davranışsal biçim sergiliyor. Ya da ama bu çaresizlik ve suçluluk psikolojisinin emin olun sıkıştırılmış bir ruh hali de var. Yani buradan da çıkamıyor Özgür Özel.
Sıkıştıran ne Sayın Özel'i?
Bence zaman kendileri için çok hızlı bir şekilde kendilerine doğru yöneliyor. Bakın çok net söyleyeceğim. Çünkü bir siyasal casusluk davası geliyor. Devam ediyor. İki, devam edecek soruşturmalar var. Yani Ekrem İmamoğlu tek başına sahneye çıkıp herhalde Hüseyin Gül'le bu işleri kurgulamış olamaz diye düşünüyorum. Ya da diğer dosyalara baktığımızda belediye başkanlarından ki bununla ilgili iddiada bulunan Tamara Hanım var mesela, en basitinden söyleyeyim. Antalya Belediye Başkanı için Ekrem İmamoğlu'nu suçlarken arka perdede Özgür Özel'lerin de bir para aldığının iddiasında bulunuyor. Demek ki sizinle de ilgili ciddi iddiaların olduğu yerde sizsiz böyle bir dosyanın finale gideceğini ben düşünmüyorum. Bu işin finali Özgür Özel'de bitecek. Ben buna eminim.
O şekilde.